Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ee, yani e, judo videomu göstereceğim. Evet, judoyu bilmeyenlere hemen anlatayım. Judo, tekvando gibi ayak e, el vurma gibi bir şey yok. Sadece hareket yapıyorsun, adamı düşürüp puanlar almaya çalışıyorsun. Şu an görüntü kötü. Şimdi açıyorum. Çok e, dakikalı video olmayacak. üç dört dakikalık falan olur anca. Geç başlıyoruz. Bir dakika, şu kaliteyi bir arttır. Tamam. Şu şimdi bir dakika. Şu beyazlı olan benim. Arkadaşlar. Şu beyazlı olan benim. Şu mavi de benim e, şey. Evet, şu beyazlı bir sarı kuşaklı olan benim. Burada düştüm, bir, bir puan kaybettim. Adam bir puan aldı. Burada e, hareket yaptım ama e, şey olmadı, sayılmadı. O yüzden burada puan yok. Bir dakika. İnternet çıkmıyor. Bir dakika. Heh. Hocam, hocalar bağırıyor bana. Öf. Şimdi konuşuyor, sayılmadı falan diyor. Evet, şurada bacak kırdığım için saymadı. Evet, burada bir puan aldım. Burada bir puan aldık. Şu anda eşitlendi, bir bir oldu. Evet, burayı geç. Şimdi bir bir. Burada bir hareket yaparken ölmedim. Puan yok.
Evet, burada bir hareket yaptım, adam düştü. Çok İnternet. Bundan sonra zaten bir şey yok. Bu arada beyazlı olan benim. Evet, devam. Adam sarı kart aldı. Bu da önemli pozisyonu kaçırdım. Sayılacak bir pozisyondu ama atamadım. Burada bir şey yok. Son üç saniye kaldı. Son üç saniyede zaten yendi. Zaten burada maç bitti. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Judo'da, judo'da işte hareketlerimi yaptım. İşte tekvandoya benzeyen bir hareket neydi? Benzeyen ama bu-, burada tekme, yumruk yok, sadece hareket yapıp adamı düşürmeye çalışıyorum. Evet, bu hadi görüşürüz.